Oradan.
Uuu, ekstrem hareketler mi yapıyorlardı?
Of, donmuş burası.
Çünkü tek başına yorucu olur. Ama iki kişi hissetmiyorsun. Iceman'dan daha güçlü bakmam oldu.
Oslo'ya gidiyoruz. Oradan Bergen'e gideceğiz. Bergen'den nasıl döneceğiz henüz belli değil. <laughs> Dönebilecek miyiz o da belli değil. Havalimanına gitmeye çalışıyoruz şu an.
Ver.
Gün geçmiyor ki uç-, biz uçaklara yine son dakikada yetişmeyelim. Yine çok geç kaldık galiba. Ama yalnız uçak çok mu küçük? İlginç bir yolculuk olabilir. <laughs> Uçak.
Bu ne ya? Özel jet.
Bu ne? Bu var ya felaket.
Şu uçakla gideceğiz ve çok küçük. İyi yolculuklar bize.
Ben gülüyorum arkada yalnız video çekiyorum.
Evet bu.
Böyle gidebiliriz bence.
Evet, bu hızlı iyi.
<laughs> Yürüyen uçak. Ya.
Şey, mum bırakmışlar yollarımıza. Yola bakıp sinep atıp ne kadar romantik yazısın var.
Hızlı yürüyen uçak.
Yürüyen uçak şu an koşuyor. Arkadaşlar uçak bizi bayağı sallanıyor. Bir saniye. Ve Norveç topraklarına da ayak basmış bulunuyoruz. An itibariyle. Oslo'da felaket bir güneş var şu an. Normalde biraz soğuk ama yağmur bekliyorduk. Böyle güneşle karşılaşmak bizi çok mutlu etti. Sanırım şu binalara domino projesi deniyormuş. Baksana binalara. Ve evet, Oslo'ya da e, en azından merkezine biraz daha yaklaşmış durumdayız. E, havalimanından buraya gelmek on euro falan, hatta e, on iki buçuk euro tuttu. Hani biz on iki buçuk euroya Riga, Vilnius ve Tallinn. Yok, Tallinn, Riga, Riga, Vilnius, Vilnius, Tallinn yapmış insanlarız. Evet, Oslo gerçekten pahalı. Şimdi hostelimize doğru gidiyoruz. dokuz yüz otuz dört metre gösteriyor navigasyon.
Karşıya geçeceğiz.
Kaç metre var peki?
yüz on dört. kırk üç. otuz sekiz, otuz yedi. Bu yersin. Yay! Oslo'da hayatta kalma dersleri bir. Evet.
Bol bol.
Tüm valizleri dolduruyoruz ve tüm günler boyunca <laughs> beş paket ekmek <laughs> bir de şey en büyük boylarından.
Mert.
İşte İskandinav ne yapsak falan. Yanlışlıkla bir tane üniversitenin içine girmişiz. Oslo bugün yani ilk başta bir soğuğu yedik ama şu an çok rahatsız edici bir soğuk yok.
Bahsedeceğiz soğuk yok, kulaklarımı hissediyorum.
<laughs> Yani şey alt tarafta hiçbir problem yok. Eller ve şu yüz gidiyor.
Benim aynen yüz kafam sorun oluyor.
Evet şimdi opera Opera House'un olduğu limana doğru gidiyoruz.
Kapanışta
Günaydın Oslo. Şu ne binası acaba?
Yine yine şey Ebru'nun videolarında salak salak arkada çıkacağız.
Hadi.
<laughs> Ben şu sağdan gidiyorum.
Bugün acaba kaç şey göreceğiz? Şu bitecek bile muhtemelen birazdan.
Şu eski varmış ya.
Ha, aynen bir de kare, ay kale.
Onu görün demişler.
Neyse şunun tepesinde güzel manzaralar vardı.
Opera binasının tepesi bayağı e, yüksek kalıyor. Ve buradan çok güzel bir manzara var şu an. Tek ayak üstünde bayağı tar.
Sana ceza.
Yine aynı yere geldik.
Aynen. Şuradan vazgeçemiyoruz bir türlü. Tam şu açı muhtemelen. Evet, bin dokuz yüz doksan altı senesinde babamın burada verdiği pozu yapmaya çalışacağız birazdan. Şu an şeye doğru gidiyoruz. Um, kartpostal göndereceğim ve çok fazla kartpostal çeşidi de yok. Şu cadde üzerinden kaptırıp gidebildiğimiz kadar gitmeyi düşünüyoruz. Bugün on beşte, üçte Bergen'e trenimiz var. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Değil mi? Merhaba.
Şapka tanıdık geldi mi arkadaşlar?
Pomponu yok ama.
Oyuncak arabaya benziyor.
Ben çantadan bakmıyordum öyle.
Katedral tamam.
Ha. National
Şu nasıl okunuyor?
Çok iyi ya. Evet, az önceki fanatik gruptan sonra caddeler biraz daha sakinledi desem yine sakinlemedi aslında. Çok kalabalık. Bugün cumartesi olmasının getirdiği bir şey olabilir. Ama <laughs> hava çok soğuk. Deniz kenarında hava tamamen bağımsızlığını ilan etmiş durumda şu an. Parmaklarımı hissetmiyorum. Resmen bir dejavu ama gerçekten parmaklarımı hissetmiyorum. Evet, tüm abur cuburlarımızı yanımıza getirmiş olmamız. Ay, resmen konuşamıyorum. Resmen şu çene oynamıyor.
Sonra seslendik.
Bir şey diyeceğim, buraya çıktık.
Ama görmedik orayı.
Şurada kale var.
Ha, üstüne mi?
Burada hemen olmuyordu ya. Böyle çıkınca burada duvar vardı. Direkt kaleye gidemiyorduk.
Yarım saat oraya gittik geldik.
Kulaklığı şey sıkıştı.
dokuz ve beş altı. Yes, yes, continue.
Bitiyor. yedi dakikamız var.
Yani şu ana kadar erkeklere sadece yarım saat gezdik. Gezmedik.